Hallederiz adamım diyecek, tamam. <laughs>
Doğasıyla, kültürüyle, buz gibi havası, sıcakkanlı insanıyla Karadeniz Ereğli'nin güzel köylerinden tarihiyle, kültürüyle, tarihi evleri, ekmek sacının yapıldığı Kestane Diyarı Velidağ köyündeyiz. Velidağ köyünün güzelliklerini, doğasını, sohbetlerini, insanların sıcakkanlı, samimi yaklaşımlarını, ekmek sacının yapılma hikayesini ve köyün geçmişiyle ilgili tüm bilgileri gelin hep beraber izleyelim ve bu güzelliği beraberce yaşayalım. Yerel Doğa 67 kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kanalımızı çeşitli platformlarda paylaşarak tüm köylere, tüm izleyicilere ulaşmasını sağlayın. Şimdiden sizlere iyi seyirler diler. Gelin Velidağ'ın o güzelliklerini, o tarihini hep beraber izleyip görelim ve siz takipçilerimize güzel bir videoyla merhaba diyelim.
Evet değerli dostlar, neredeyiz bugün? Bugün Karadeniz Ereğli'nin Velidağ Köyü'ne geldik. Velidağ Köyü Muhtarlığı Hizmet Binası'nın olduğu noktadayız. Hı? Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Selamünaleyküm İbrahim abi. Sen beni tanımazsın ama ben senin ismini biliyorum.
Köyümüzden o ileri gelen adamlardan tek bu vardır yani var.
He. Diyorsun.
Ha.
Ekmek sacı yapıyor dediler sen hala devam ediyor dediler.
Yapıyorum.
Devam ediyor değil mi? Malzemeler var, bakabilir miyiz?
Bakabilirsin.
Ana teyzem çıkmış oraya ya. Maşallah maşallah.
Ha sen bunu görmedin.
Selamun aleyküm teyzeciğim.
Hoş geldin.
Nasılsın?
Karnı söz ne?
Seni bir tanıyalım mı?
Maydan onun hanımıyım ben.
He, sen abin hanımısın, tamam. Bu tırmık değil mi?
Evet.
Tırmık. Başka bir şey yok mu tırmıktan başka?
Yok.
He? Yok, tırmık. Tırmığın yanındaki şu ne?
Şey, o güzel koltuk arkası.
Hondurun halkası. He, güzel.
Evet.
Tırmık duruyor diyorsun yani. Duvarı süsledi. Ha, güzel. Evet Kasım abi. Sen emeklisin. Nereden emekliyiz?
Tarımda.
Tarımdan, çok güzel. Yani evet, köyde kaldım ve değerlendirdim diyorsun yani. İyi yapmışsın.
Tarımda ne?
Teyzem var mı isteğin?
Yok.
Allah'a emanet olasın. Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım. Güle güle.
Muhtar da azıcık bir şey olacak zaten. Olmazsa yapamaz o muhtarlığı.
Değil mi?
Aa, tabii canım.
Olacak, olacak.
Hallederiz adamım diyecek. Tamam. <laughs> Öyle değil mi Nihat Muhtarım? Yani onu demezse olmaz ki bu iş.
Aynen öyle. He, her şey yaparız ya bu.
<laughs> Bak. Dur koca muhtar öyle değil mi?
Efendim.
Hallederiz.
Evet, evet, dünya işte hala bir şey olmaz.
Sıkıntı yapma sen değil mi? Bitti o kadar bak koca muhtar orada.
Biz de hallettik ama.
<laughs> Ay.
Olmazsa olmasın.
Muhtarım yakalamışım burada köyde. <laughs> Selamun aleyküm.
Selam, hoş geldin.
Selamün aleyküm. Nasılsın bakalım?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abim nasılsınız?
İyisin inşallah.
Hoş bulduk.
İyisin.
Çok şükür. Seni sormalı.
Görüyor musun memleketimizde, köyümüzde kar var.
Vallahi. Abi çok güzel işte ya. Olması gereken bu ya.
Sen arabaya dolduralım inşallah. Ha, Ereğli'ye biraz elet.
<laughs> Ereğli'de böyle serpintili. Hani bu tarafa geldikçe var. Kandilli Ayrımı taraflarında var.
Bu taraf Uludağ Akköy.
Uludağ Akköy.
Heh. Ama çıkamazsın.
Ben yok gitmedim. Hiç gitmedim oradan.
Heh.
O taraf olduğunu biliyorum da.
Zaten normal toprak yol.
Zaten bu toprak yol zaten değil mi? Bu asfalt değil burası zaten.
Bizim burası Davutlar yolu. Bu tarafta zaten Çaylıoğlu'ya bağlı. Heh.
Çaylıoğlu'na iniyor. Ben şeyden geldim. Daha önce Okuşlar'dan beri. Yeni Doğancı'da. O arada hep gel.
Yine orman yolundan geldin yine sen değil mi? O kuşlar eğer köye çıktıysa orman yolundan gel ama buradan gel.
Yok. Orman yolundan gelmedim ben. Okuşlar'dan şeye indim. Çaylıoğlu tarafına indim.
Ha bu yoldan.
Ha bu yoldan beri geldi.
Ha tamam. Tamam.
Abi seni tanıyalım mı?
Ben Yaşar Aksoy. Aksoy.
Evet.
Evim burası usta.
Evet. Muhtar olan nasıl?
Muhtemelen bize iyi ya.
Ha?
Muhtemelen iyi oldu. Çay mı içebiliyoruz. Çay var da.
Allah razı olsun.
Velidağ Köyü muhtarıyım ben ilk dönemim. Köyüm 35-40 hane. Önceden benim burası ekmek taşıyla meşhurdu köyüm. Ama yeni nesil artık şey yok. Bir iki hane ekmek taşı yapıyor.
İbrahim abi kalmış herhalde.
İbrahim Yalçın, Ersin Aydoğan var. Bir de Recep Aydoğan.
Ersin Aydoğan. Recep Aydoğan.
Bunlar üç kişi şu an ekmek taşıyla uğraşıyorlar. Bir de şimdi eskisi gibi yeni nesil çalışmayı sevmiyor.
Evet.
Heh, sevmiyor. Artı ben bunun yanı sıra ticaretle uğraşıyorum. Çelik konfeksiyon çatı işleri uğraşıyorum. Şimdi bizde de çalışıyor ama amcam yanında de çalışıyor zaten. Bu da şimdi önceden günde giderdi ya sırtlan, katırla, atla, eşekle.
Evet.
Ama şimdi öyle bir şey kalmadı.
Aynen.
Öyle bir şey kalmadı. Şimdi o yüzden yetişen işte Ereğli'dir, işte İstanbul'dur, Zonguldak'tır. Akrabaların yanına işe güce giriyor. Herkes öyle değerlendiriyor.
Aynen öyle. Artık öyle oldu ya. Gurbetçi oldu. Köylerimiz gurbetçi oldu. Evet, Velidağ deyince eski evler, tarihi evler ve o da kalmadı işte.
Ya o da kalmadı zaten. O da kalmadı.
Tarihi evler, eski evler ve ekmek sacıyla bilinirdi.
Şimdi yeni yapı.
Evet.
Şimdi orada yeni yapı var. Şimdi 40 hane var ama gitsek belki 10 tane çıkmaz eski yapı.
Evet.
Şimdi amcam da var, işte amcam da var ama bunlar da hep restore yapıldı.
Aşağıdaki girişte, aşağıdan girişteki yer bunlar duruyor.
Aşağı
Onlar duruyor.
mahallede yeni hanem var orada. Onlar duruyor.
Onlar duruyor. Onlar biliyor.
Onlar duruyor. Şimdi
Onları o muhtarım hiç bir başvuru falan yapsanız da korumaya alsanız onları.
onlarla ilgili halk
Çünkü onlar aynı sırada hepsi aynı olduğu için
aynı hizada ama şimdi arada bir tane yapıldı.
olsun, önemli değil bir tane.
O da abimiz İstanbul'a gitti. İstanbul'a yerleşti. Ama vatandaş da şey yapmıyor artık, köye bir yatırım yapmıyor.
Sıcak bak.
Şimdi ben oraya biraz para harcadık ama biz çoluk çocuk benim oğlum kızım Ereğli'de okuyor.
Evet, evet.
Köye hafta sonları gelecek de bayramda, düğünlerde, seyranlarda gelecek ki. Şimdi amcamda 8 tane kız var. Ayda yılda gelecek.
Maşallah maşallah abi sen ne yaptın ya? 8 tane kız 16 tane evlat demek ya.
19'u sorma.
Ondan sonra maşallah maşallah.
Şimdi o yüzden yok ya, şimdi artık öyle bir nesil yok. Şimdi hemen git yeni doğancılar, Sütlüce'ye girsen, Çölemen'e girsen yine aynı şekilde.
Evet, aynen.
Yeni nesil işte tersanelerde, işte fabrikalarda, şantiyelerde çalışıyor.
Kesinlikle. Orada haklısın muhtarım ya. Aynen.
Köyde kalanlar genelde işte bizim burada ekmek taşı, bir de yanı sıra orman işi meşhur.
Evet, orman. Olgun vardı. Olgun Acar. O yapıyordu.
Şaban Hoca. Ha.
Evet.
Onlar da mesela gitti.
Evet, onlar gurbetçi olmuş.
Hanımı işe girdi. Kendisi orada yine tersanede çalışıyor.
Evet.
Abisi yine bir şekilde. Şimdi kendisi burada, babası var. Bu saatten sonra babası ormanda çalışır mı? Çalışmıyor. Yanına birisi alacak ki belki çalışacak.
Aynen.
Yani şartlar artık daraldı.
Köyler kaldırmıyor. Evet.
Ha, bir de şey var şimdi, vatandaş SSK istiyor.
Evet.
Diyor ki hastaneye gittiğimde sosyal hakkım olsun. Bunlarla şey.
Kesin.
Şimdi köyde diyorsan ki 40 hanem var. Kaç kişi büyükbaş hayvana bakıyor? Ya da evinde kaç tane amcama desen ki tavuk var desen yok der. Ha, Yok eskisi gibi yani küçükbaş büyükbaş hayvanlar kalmadı artık.
Hı. Evet. İşte bu aslında hani küçük baş büyük hayvana bir şey demiyorum ama ya tavuğun falan olması aslında üzücü ya. Neden üzücü biliyor musun? Yani emekli oluyorsun ve maaş almaya gidiyorsun. Gelirken yumurtanı, tavuğunu çarşıdan alıyorsun. Bu bir köyde yaşayan insan için hoş değil ya.
Şimdi şey oldu, şöyle bir şey oldu.
Değil yani.
Ben bunu her zaman dile getiriyorum. Köylü şehirliye özendi.
Evet.
Şehirli de köylüye özendi.
Şimdi köylüye özeniyor. Hani evet. Hani ne var?
Burada
Köy kahvaltısı diyorlar. <laughs> Evet maalesef.
tersi oldu. Şimdi tersi oldu.
Maalesef.
Şimdi ben diyorum ki imkanım olsa 100 tane hayvana bakacağım diyor. 100 tane hayvana bakacağım diyor. İmkanım olsa 1000 tane koyuna bakacağım diyorum. Yani o imkanım olsa 500 tane tavuğa bakacağım diyorum. Alan da müsait değil. Mesela orman olduğu için. Şimdi ama tersi oldu. Şimdi köylü diyor ki ben çarşıya gideyim de işte tavukla hayvanla vesaire uğraşmayayım. Bağ bahçeyle uğraşmayayım. Gideyim aşağıdan buradan her şeyi alayım. Ama öyle bir şey yok. Ama git çarşıya de ki çarşıdaki vatandaş da şimdi biraz durumu bir tık iyi olanlar işte köyünde satılık arazi var mı? İşte oradan bir yer alalım bakalım. Hep öyle düşünüyor insanlar.
Evet, aynen, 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 kesinlikle.
Belki köyüm uzak olabilir ama 35-40 kilometre uzak olabilir Ereğli ama bu çevrede 93 tane Ereğli Kaymakamlığı'na bağlı muhtarlık var. Ben hepsinin bir tanesi köyümü değişmem.
Evet. Ya, ya kesinlikle.
Ha, uzak olabilir. Şimdi bu kar güzelliği, yağmur, doğal güzelliği aşağı tarafta yok.
Kestane diyarı.
Heh.
Kestane değil. Bu sene var mıydı kestane?
İkisi de bir yok.
Yok değil mi?
Yok, ikisi de bir
Yok gibi sayılır. Heh.
Hani.
Yok sayılır.
olsa da millet
Heh.
Evet, kestane, kestane.
pek toplayamadı.
Çünkü Velidağ bir de kestane diyarıyla biliniyor.
Toplayamadı.
Yani
Millet
Heh.
hem kestane, hem ekmek sacı, hem tarihi evleriyle bilinen yer de aslında Velidağ ama tabii her geçen gün teknolojiler ve şartlar değişiyor.
ısıtıyor şimdi. Herkes de.
Değişiyor. Evet.
Evet, evet. O genel de yaptı 15 sene muhtarlık.
Kesinlikle. Öyle, öyle mi?
Muhtarım.
Senden önce muhtar
İsmail Çetin.
İsmail Hoca'yı 5 sene aldı.
İsmail Çetin.
İsmail Çetin. Şimdi zaten bizim köyüm 92'de muhtarlık.
Aldı. Saltuk.
Davut.
Saltuklu köyünden ayrılma biz.
Sen Saltuk'tan mı?
Saltuk'tan ayrılmayız biz.
Ha, bu arada Davutlar var.
Saltuk'a bağlıydık.
Nasıl oluyor?
Biz Saltuklu işte 4 tane köy bu cevde Uludağ.
Uludağ.
Biz oradan ilk köyümüzün muhtarı Mehmet Yalçın.
Ha, Uludağ'da var değil mi? Mehmet Yalçın.
İkinci dönem Muhterem Özmen. Bir sonra üçüncü dönemde İsmail Çetin. İsmail Çetin'den de biz aldık. Heh.
Dördüncü dönemde sen beni diyorsun.
Ya bu nesil nesil. Şimdi bugün birisi yapar, bir sene birisi yapar.
Aynen, aynen.
Bu artık değişir.
Kesinlikle.
Yani nasıl kuşak kuşak ilerliyor o şekil.
Kesinlikle. Sen kaç yıl yaptın muhtarlık?
15 sene.
15 sene yaptın, 3 dönem yaptın.
3 dönem yaptım.
Çok güzel.
Sene evet.
Evet.
Evet söyle.
Evet, evet, saygıdeğer abiciğim. O zaman şöyle söyleyeyim.
Kendisi madenlere emekli kendisi.
Veli Dağı'nın geçmişini sen az çok bilirsin. Geçmişini, Velidağ'ın geçmişini bilirsin. Nereden geliyor Velidağ'ın geçmişi? Velidağ ismini nereden almış?
Abi öyle nereden geldin gittin bilen yok.
Bilen yok.
Bilen yok. Çoban olur diyorlar. Şu diyorlar, bu diyorlar. Bak bak çoban olsun. Nereden geldin bilen yok.
Bilen yok.
Ben babam bile evet.
Evet. Ben bak bu köylere geldim, araştırdım, sordum. Adın neydi senin abi?
İbrahim Özmen.
İbrahim Özmen abicim. Senin için bu köyü yönetiyor diyorlar. Muhtardan sonra hep ve muhtarın bütün işlerini sen hallediyor diyorlar. Doğru mu?
Aza demek öyle demek diyor.
Ha, azasın sen, azasın. Çok güzel. <laughs> İyi. Başka?
Bu işi soyulmayacak.
He?
Değil mi?
<laughs> Aynen. Nasıl köyde işler nasıl? Durumlar nasıl?
İyi gidiyor ha.
Velidağ'ın tarihini seni çok iyi biliyor dediler.
Böyle nereden geldi diye soruyor.
He.
Sana şey bu nereden geldi?
Valla babam nereye geldi ben söz.
Çoban olur şimdi buna.
Bu kurtları da yani babam gibi.
Yani geçmişi uzaklara kadar gidiyor diyorsun yani.
Aynen. Aynen.
Çok güzel, çok güzel.
Bak biliyor bu.
Köyde bağ, bahçe, tarım, hayvancılık
Az.
az. Sen yapıyor musun şeyler?
Az, çok az. Var da az bizde ya.
Az.
Az az, çok az.
Ekmek sacı yaptın mı zamanında?
Çok yaptım.
Vallahi.
20 sene yaptım.
Hiç görmedik ya bir şey. <laughs>
<laughs> Ondan sonra ormana başladık.
Bana 40'a 38 ekmek taşı lazım.
O iş bitti.
Kare.
Kaçtık.
40'a 38 kare gibi.
Onu ben yapmaya başladım. Yapanları yaptık ama.
Oho. He?
Yapanları yaptık.
Sen yaparız değil bak.
Ya yapanları yaptırıyordun işte. Ben sana ölçüsünü açacağım. Muhtarıma ölçüsünü açarım.
Tersi şey ettik ya, konuşuyor ya.
Sen bana yaptırıvereceksin.
Tamam. Kara ocak.
Kare gibi. Yani 38'e 40 gibi ben ölçerim tekrar. Barbekünün üzerine koyacağım benim.
Ufakmış o ya.
He bak tamam. Tamam. Muhtar ana nasıl? İyi olmasa niye az oldum desen yanına.
Ey, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs> <laughs>
Yani
İbrahim Velidağ Köyü'nden, sakinlerinden bir İbrahim Yalçın.
İbrahim Yalçın. İbrahim abicim kaç yıldır yapıyoruz şeyi? Ekmek işini, saç işini. Babadan kalma mı yoksa?
Aşağı babamdan he,
Babadan kalma değil mi? Peki devam ettirecek kimse var mı?
yok.
Yok. Ben son diyorsun yani.
Böyle 40 seneden beri yapıyorum.
O zaman bir görelim abi şunları. <laughs> 40 senedir beri maşallah.
40 sene, 40.
Sen niye bağırıyorsun zar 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 zar? Ha, niye bağırıyorsun sen? Ha? Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim abimin.
bak içi kuşak şuna bak.
O.
Yok, ben çıkarırım.
Ekmek sacı bu. Bölgenin en iyi ekmek sacı değil mi? Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Sabah geldin.
Nasılsınız? Tanıyalım seni.
Evet.
Kasım Aydoğan.
Kasım Aydoğan.
Evet.
Bu Aydoğan nereden geliyor?
Nereye gel Süleyman, nereye gel?
Aydoğan.
Ortaköy tarafından.
Ortaköy Armutçuma'da da var Aydoğanlar da. Bizde de var çünkü. Evet böyle diyorsun İbrahim ama.
Ha.
Ekmek sacı. Bu şimdi bunun adı ne oluyor?
Bileke.
Bileke.
Ha.
Bileke.
Et kavurmak için, balık kızartmak için bu.
Evet. Bu. Bunun ortalama fiyatı nedir İbrahim abi?
2500 TL.
Bu 2500 TL. Peki bunu aldıklarında, ilk aldıklarında ne yapmaları gerekiyor?
Kuracaklar.
Kurutacaklar. Yağlan mı?
Kuruduktan geri yağlanacak yaş bunlar şimdi.
Yağlanacak. Şimdi bunlar yaş.
Ha.
Ateşin kenarında kurutulacak.
Yapılmışsa bunlar.
Şeyler, ekmek sacları ne kadar İbrahim abi? Boy boy herhalde.
1500-2000 arası.
1500-2000 arası.
Ha.
Evet. Sen de gazma kürek sapı maşallah her şeyi yapıyorsun ya. Var.
Bak bunları hep bak.
Var. Atölye güzel. Şey yok mu sende böyle eski ponduruk, eski
Ataleti.
Ne yapacağım fonduru?
kara saban? He?
Fonduru ne yapacağım? Fonduru var.
Olur mu ya? Onlar güzel şey. Çekeceğiz onları.
Damat varsa durluk vardı havada
Onu
Orada şeyde
evi.
bulmak lazım.
durumu gördüm.
Evin burada.
Durumu gördüm. Bu şey değil mi? He, bu ham hali doğadan getirilmiş.
Ta.
Bu ne yapacak? İşlenecek diyorsun bu.
Aydın önden ha. Ya Aydın koyuyor.
Aydın'dan Ereğli'nin su başında.
Yok yok.
Aydın Köyü.
Aydın koyuyor, Aydın koyuyor.
Bizim Aydın Köyü'nde cambaz yok. Abla nasılsın? Hatırladın beni? Evet, evet, evet. Bayrak gene özelliğini koruyor maşallah. Olmazsa olmaz. Eyvallah.
İbrahim abi olmadığı zaman duvar evde o.
Evet, evet bayrak.
Vallahi. Esas.
Evet, kesinlikle.
Öyle. İbrahim.
İbrahim abi teşekkür ederiz.
Efendim.
Biz gene bir yaz döneminde inşallah uğramaya çalışacağız buralara.
İnşallah. Yazda gelecek çalışma göreceğiz.
He, çalışırken zaten benim amacım zaten çalışırken çekeceğim seni.
Çalışkan yerine
Daha gel daha.
Heh, daha da gideriz. Ben bir gün daha gideceğim der. Gelirim bir gün. Ben bir gün iki gün harcarım onun için.
Şimdi dağa gitti var, tavuğu bulmadı sen madın.
Ha?
Tavuğu sen madın bulmadı.
Abi ben götürürüm gelirken ya.
Ha o zaman.
Ha, benim götürdüğüm tavuk
Ben alırım. Lan miktar el.
He.
lezzet olmaz.
He. Bunları devlet oldu değil mi?
Yani <laughs>
Buna da
<laughs>
buna şey diye.
sıkıntı olmaz ya.
<laughs> Patron orada.
Ha.
Patron orada.
Doğru. Valla tavuk kapısı yolla.
Evet, teyzem ne derse o. Evet. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz İbrahim abi.
Helal olsun.
Sana vuracağım İbrahim abi. Tamam. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evet bugün güzel.
Daha sonra söyleyeyim.
Burası Velidağ Köyü'nün geçmişteki okulu. Tabii köy okulları taşımalı sisteme döndüğü için köylerde okullar kapatıldı ve artık muhtarlıklar müracaat ederek buraları değerlendirmek istiyorlar ve köyde köy konağı, muhtarlık binası, yemekhane, mevlüt ve benzeri durumlar için Velidağ Köyü Muhtarlığı da bununla ilgili bir çalışma başlatmış. Çok güzel. Tuvaletleri değerlendirmişler. Eski okulun tuvaletlerini değerlendirmişler ve kullanıma hazır hale getirmiş. İşte burada iki bölümden oluşacak bu hizmet binası. Yemekhane hizmetleri ve Kur'an, Mevlüt, düğün gibi benzeri durumlardaki konumları insanların hizmetini sunmak için ve bu üst katta, çıktığımız üst katta bayanların yemekhane bölümü olacak. Alt katta erkeklere mahsus bir bölüm olacak. Velidağ Ereğli'nin çok güzel köylerinden bir tanesi. Gerçekten hoş bir köylerden bir tanesi. Manzarası, doğası, genel yapısı, kültürü falan çok farklı. Eski evleri görüyorsunuz. Zaten Velidağ deyince Velidağ'ın tarihiyle, kültürüyle eski evleri, kestane ve ekmek sacının yapıldığı yer. Tabii ekmek sacı yapan usta fazla kalmamış. Buralarda 2-3 tane usta kalmış. Eskisi gibi hem ekmek sacı yapan yok, hem ekmek sacına da ihtiyaç duyan yok. Bir mahalle de aşağıda var. Birazdan oradan da geçeceğiz. Geçmişte o mahallenin de çekimlerini yapmıştım. Böyle bir yer işte Velidağ. Gerçekten çok güzel coğrafya ve manzaraya sahip. Kışı dört mevsimi en iyi yaşayan, Ereğli'deki en iyi yaşayan köylerden bir tanesi. Zaten söylemeye gerek yok. Kar kalınlığından da bunu en iyi şekilde anlayabiliyorsunuz. Geçmişte ben yine buraya gelmiştim. Bir çekim yapmıştım. Eylül, Ekim aylarıydı yanılmıyorsam. Ama bir Mayıs ayında tekrar burada bir çekim yapmak istiyorum. İşte görüyorsunuz Muhtar Nihat Aydoğan'ın amcasının evi karşıdaki. Yani o da tarihi ev. Manzarası onun daha güzel, en güzel manzaraya sahip. Hem dağları, hem bayırları, hem ovaları, hem yolları, hem ormanları her yer görüyor. İşte böyle bir yer Velidağ, böyle bir güzellikte. Şöyle karşıdan beri bir yavaş yavaş bir tarama yapalım. Bakın ufuk çizgisinin birleştiği noktayı şöyle hep beraber bir tarayalım bakalım. Şöyle bakıyoruz, bakın ne kadar güzel. Tabii Devrek bölgesinden Zonguldak bölgesine, Kozlu bölgesine kadar bütün köylerin bölündüğü, göründüğü bir güzergah. Böyle bir güzellikte biz Velidağ Muhtarı Nihat Aydoğan'a da başarılar diliyoruz. Yolu açık olsun. Köyde gördüğüm kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Köylerimizde hizmet erbabı olan, hizmete soyunan tüm muhtarlarımızın işte bu tip hizmetlerde bulunmasını, köylerin kaybolmaması için, gelenek ve kültürlerin yok olmaması için, hizmetlerin devam etmesi için onlara başarılar diyoruz. Biz de Nihat Muhtarıma hayırlı olsun diyoruz. İnşallah diğer köylerde bu çekimleri, bu güzellikleri görürüz diyelim. Nihat Muhtarım, ben müsaade alayım. Tekrar başarılar diyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Elbise.
Bu ağzı arkadaş. Neydi adı senin ağzı arkadaş?
İbrahim.
İbrahim abi. Soy isim neydi?
Özmen.
Özmen. Bu Arnavutçu'da da var Özmen'e. Onların bağı var mı? Araştırdın mı hiç?
Valla vardı, hiç araştırmadım.
He? Araştırmadım. Selamun aleyküm teyzeciğim.
Aleykümselam, hoş geldin Safa'ya.
Seni tanıyalım bakalım. Velidağ köyünde.
Velidağ köyünden, Çaylıoğlu'ndan geldim ben buraya.
Çaylıoğlu'ndan geldiniz. Oo, çok.
Hoca Osman'a köyünden.
Hacı Osman Ağa'dan.
Ha.
Hacı Osman Ağa'dan nasıl diyeyim sana? Özcanlar'dan tanıdığım var. Erçinler'den tanıdığım var. Ersoylar'dan tanıdığım var. Atarlar'dan var. Kocalar'da.
Vadur.
Evet.
Belki tanımazsın, belki tanırsın. Üverlerde çalıştık. Büyük kardeşim Cevat derler.
Cevat tanıyorum.
Ha, tanıyor mu?
Ben tanıyorum. Tanıyorum. Ben
En büyük kardeşim o.
ortaokulu Çaylıoğlu'nda okudum ben.
Doğrudur. O zaman her yerde okul yoktu.
He, ondan doğru tanıyorum. <laughs> Evet.
Ondan sonra cuğum büyük kız kardeşim yok Kese'de.
He, çok güzel.
Ona dayım oğlunda biri Budaklar'da.
Budaklar'da, Hasbele'de.
Ha, Hasbeyler'de.
Hasbele'lerin üstü budaklar diye geçiyor.
Ha ha.
Budaklar.
Irmazan'ı belki tanırsın, Irmazan'ın hanımı.
Irmazan abiyi tanıyorum.
Ha ha, Irmazan aman bir şey diyordu.
Tanıyorum. Evet. Evet.
Altay.
Altay.
Doğru sayı ismi Altay.
Evet. Evet. Evet.
Dayımın oğlu da benim. Anam oradan gelme yani.
Dayının oğlu. Ha, Hasbele'den gelme. Benim babaannem de Düzpelit'ten gelme.
Oradan gel.
Yani demek ki yakınlık varmış.
Hı hı, yakınlık var demek ki.
<laughs> Evet abim.
<laughs> İşte.
Nasılsın? Seni tanıyalım bakalım. Selamünaleyküm. Garda geldik buralara.
Ya güzel ama.
Aa, çok güzel ya. Buraya yağmış mübarek.
Ya manzara ne yapacak abi?
Yağmış, yağmış vallahi.
Yazda ne diyor Allah buraya gelenler?
Ne yapacak manzara ya?
Senin evde Allah tam yerinde.
Evet, sizin ev maşallah. Baksana şöyle evin manzarasına. Şöyle baksana ablam, baksana ya.
Vallahi öyle Allah.
Vallahi harika.
Her tarafı görüyor yani.
Tabii bizim Arnavutçuma tarafını görüyor.
Esas esas.
Arnavutçuma alayım ben.
Doğru oralıymışsın.
Ha, Arnavutçuma alayım ben. <laughs> Arnavutçuma alayım.
Armutlu Cuma'dan bir gün bir yol geçtim.
Evet.
Daha koç çıkarsa bak
Oraya geline gittik.
Heh.
şu koç var ya. Artık ele ayağın altında.
Her tarafı görersin şu tepede.
Ha, görünüyor değil mi?
Görünüyor.
Ona o zaman Mayıs'ta geleceğiz. Yazın geleceğiz.
Yazın
Yazın geleceğiz.
Ha, yazda
gelirsen
Yazın geleceğiz.
geleceksin, yazda geleceksin.
Yazın böyle.
ben size oraya getiren bu ele artık çelin altında alıyorsun.
He. Elinin altında diyorsun yani eli. Oo, çok güzel.
Ya o tepe tabi komple alıyorsun.
Öyle öyle doğru.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Gözün altında.
O zaman iyi. Baksana çok güzel.
Orası zirve.
Çok güzel. Kar çok güzel yağmış karşılara ya. Harika görünüyor.
Bu sefer güzel yağdı bu sefer.
Evet, hakikaten yağmış.
Bir yolda yağdı kışa girerken ondan sonra yağmadıydı.
Evet, evet. Evet.
Ben çıkartamazsın.
Ha, ben işte ya muhtar herhalde hastaneye gitti. Bir ziyarete gitmiş onlar. Gördüm onu da geçerken. Erken gelemedim. Davutlar'daydım. Biraz Davutlar'da takıldım. Böyle şey yaptım.
Tabii tabii.
Ekmek sacı yapamam gene.
Yok şimdi karşıda var.
Hey orada o evde var.
Karşıda.
Bir kişi var değil mi?
Ersin de vardır orada. Ersin'e git sen bunu.
Orada İbrahim var, onu biliyorsun.
Ha onu söylüyorum.
İbrahim de yokmuş,
Şöyle.
He.
satmış ya.
He, satmış mı? He.
O satmış, Ersin de vardır.
He.
Burada bıraktı.
Ha, iyi.
Ta yeni yaptı çünkü.
He, iyi, güzel, güzel.
Vardır.
Bu çekiyor, yazı gel yazı. O ocakta şey çekiyor şey.
Yaz. Yok, her mevsim ayrı güzel. Baksana şu
Tabii
Ya bu şimdi
güzelliğe bakar mısın ya?
manzara,
Evet.
karı şeye çekiyor
hayır,
Evet.
tabii.
manzara güzel, manzara.
Her mevsimi kesinlikle burada her mevsimde ayrı bir güzellik var.
Mevsimin şeysi gözüküyor.
Burada görünen o. Ya buranın, evet, her mevsimi ayrı buranın.
Burada manzara güzel. Güzel.
Öyle güzel manzaralar alıp oralardan gidiyoruz yani.
Ziyaret. Evet.
Benden var mı isteğiniz?
Yavrum kendinize iyi bakın.
Güle güle, sen de hayırlı.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ablam Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın.
Sen de çok sağ ol.
Hoş.
Çay içecek.
Çay demleyiverin diyeceksin de gideceksin de ya.
Ben şimdi geç kalmayayım. Ben şimdi biraz dolaşacağım. Oradan Çaylıoğlu'na inerim. Öyle geçerim.
Ha doğru, oradan.
Oradan böyle inerim. Hadi Allah'a ısmarladık. Kalın sağlıcakla. Evet muhtarım. Nihat muhtarım. Mezarlığı güzel gördüm. Nasıl senin emeklermiş.
İbrahim Akçı'nın muhtar olmasa köyü bu yöneteydi.
Öyle dedi. Ha?
Yani İbrahim Akçı bu ellerden dere koyardı dedim yani. Ne yaparım?
<laughs>
Geldirim gelmiyor.
Mezarlık bir tane mi var? Başka
Var. Şimdi bölüm bölüm.
bölüm bölüm değil mi?
Şimdi köylü olarak kullandığımız yer burası.
Burası ha. Hani genel mezarlık burası.
Evet, burası. Genel mezarlığımız burası bizim.
Burası evet.
Yani genel mezarlığımız burası.
Bizim aşağıda var mahalle altta.
Heh.
Ya biliyorum, onu biliyorum. Aşağıda onu biliyorum.
Aşağıda da mahalle.
Onu da biliyorum. Buralarda bir yerde su vardı herhalde. Su alıyorduk herhalde biz.
O şurada hemen şurada evin orada.
Şurada bir yerde öyle hatırlıyorum.
Heh, evin orada.
Öyle bir hatırlıyorum yani.
Dağım ovam yaylalarım, nerede benim emmim dayım? Yoksulluktan aldım payım. Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim güzel köyüm. Yoksulluktan aldım payım. Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim garip köyüm.
Anam babam halalarım, susuz kaldı tarlalarım. Nerede garip bacılarım? Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim güzel köyüm. Nerede garip bacılarım? Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim garip köyüm. Yaş geldi 45-50'ye, dertleri çektim sineye. Gidenler dönmez geriye. Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim güzel köyüm. Gidenler dönmez geriye. Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim garip köyüm. Mehmet Kaçan söyler sözüm, yoksulluktan gülmez yüzüm. Su toprağı çeker bizi. Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim güzel köyüm. Su toprağı çeker bizi. Köyüm benim güzel köyüm, köyüm benim garip köyüm.